Hepinize merhaba arkadaşlar. Biraz ses geliyor olabilir. Birazcık makine sesi geliyor, kusura bakmayın. Şimdi ben bir haber gördüm sabah. Haberde diyor ki İzmir, yani CHP yönetimindeki İzmir kötü kokuyormuş ve halk da buna isyan ediyormuş. Haber böyle diyordu. Şimdi bunu eleştireceğim. Bir şeyler daha ekleyeceğim. Sonrasında videoyu bitireceğim zaten. Öncelikle yetki vermezsen yani tabii ki bir şey yapamaz. Sen ona müsaade veriyorsan yapabilir ama müsaade vermezsen yapamaz. Bu şöyle bir şey. Mesela diyelim bir araban var. 0 kilometre, her şeyi tamam ama benzin ve aküyü koymadın. O araba çalışabilir mi? Çalışamaz. Ve mesela 22 yıl, gerçi İzmir için durum biraz daha farklı. Onlar genel olarak CHP yönetiyormuş uzun süredir. Ancak genel olarak hala malum parti yönetiyor ve o kadar operasyon yapıyor. Bunun maliyeti, sonuçları falan var. Çünkü bürokrasisi var. Sen şimdi bunu bir anda yaparsan seni durdururlar. Hop, ne yapıyorsun kardeşim derler. Bunu düşünmen gerekir. Bir anda yapamazsın. Etrafı temizleyemezsin. Yani memnun değilseniz neden onu başkanı seçiyorsunuz? Başka hakkınız yok mu? Yani yok gerçi, evet. Keşke olsa. Mesela malum partiye hiç operasyon yapılmıyor. CHP'ye yapılıyor bir sürü. Adamlar sürekli bununla uğraşıyor. Böyle nasıl zamanları olsun? Hiçbir şekilde zamanları olmuyor. Ve yani onların görevi bunlar ama fırsat verilmiyor. Soruşturmadır, şudur, budur. Etraf kötü kokar tabii. Çünkü yetkileri yok. Tüm yetkiler malum partide ve onlara bu hak verilmiyor.
Yani keşke başka partiler de olsa. Ama iki tane büyük parti var. Diğerleri kazanamıyor. Bence seçimlerde de şöyle bir şey olacak. Diyelim CHP gizli bir aday gösterecek. Sonra ilk tur seçimlerini iptal edecekler. Sonrasında diğer seçimden önce o adayı tutuklayacaklar. CHP'de kazanması imkansız bir aday getirecek. Yani sonrasında da kazanamayacaklar yine Cumhurbaşkanlığını. Tabii ben insanlar ona da oy verebilir ama yine de az farkla malum parti kazanır. Şu anda iktidarda olan parti yine kazanır bence. Bu şekilde olur. İnsanlar AK Parti'ye geçmek için başkanlar can atıyormuş. Öyle diyorlar. Sen bu kadar soruşturma açarsan, korkutursan tabii geçer. Keyiflerinden geçmiyorlar. Bir sebebi var. Yani sebebi de rahatlamak. Bazıları ihanet ediyor. Halkın oyları boşa gidiyor. Ama oy vermemek de mantıklı değil. Çünkü senin görevin yani çok demokrasi olmayan çıkılmaz bir durumda Türkiye. Ve birisi de demiş ki gelince ne çalacaklar acaba CHP iktidara gelince? Çalmazlar ama çalsalar bile batırmasından daha iyidir.